Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. on sekiz Mart iki bin yirmi bir kataloğunu inceliyoruz. Hakmar Express'lerin. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Hakmar Express'lerde bu hafta güzel ürünler olacak yine. Opal yemek tabakları var Arcopal'den. yirmi santim her biri dört doksan beş. Havlu mutfak önlükleri var, farklı desenleri var on bir doksan beş. Cem Pratiko serisinden de ürünler olacak. Tencere çeşitleri var yirmi dört santim ve yirmi iki santim, her biri kırk dokuz doksan beş. Paşabahçe'den üç yüz otuz C C'den altılı kase takımı on dört doksan beş. Yine Cem Pratiko serisi tava çeşitleri, sahan çeşitleri olacak. Tavalar yirmi altı santim, sahanlar yirmi santim, her biri yirmi dokuz doksan beş. Dijital saten kırlent kılıfları var. kırk beş santime on beş santim dokuz doksan beş. Cam yağlık çeşitleri olacak. Desenli ürünler yedi yüz elli C C beş doksan beş. Paşabahçe'den kapaklı saklama kabı çeşitleri var. üç yüz elli beş C C sekiz doksan beş. Ahşap kapaklı cam erzak kavanozları olacak. bin üç yüz C C kapasiteli on iki doksan beş. Kadın ve erkekler için Eva terlikler olacak on iki doksan beş. bir nokta yedi litrelik erzak kabı seti de olacak. Üçlü takım otuz dokuz doksan beş. Dekoratif meyvelikler var. Metal ürün otuz dokuz doksan beş. Renkli kaseler olacak yirmi iki santim dokuz doksan beş. Kuğu havluluk olacak yine metal ürünlerde yirmi dört doksan beş. Güneşlikler olacak iki yüz elli santim iki yüz santim kırk dokuz doksan beş. Sedefli tüller de var altmış dört doksan beş. Güpürlü seccadeler gelecek kırk dokuz doksan beş. Vakumlu hurt çeşitleri de olacak. yüz santim olanlar on beş doksan beş, elli beş santime doksan santim olanlar on iki doksan beş. Dekoratif kilim çeşitleri var. yüz yirmi santime yüz seksen santim olanlar yüz on dokuz doksan beş, yetmiş santime yüz elli santim olanlar elli dokuz doksan beş. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bukle kilim çeşitleri olacak. Dokuma ürünler elliye seksen ölçülerinde on altı doksan beş. Pamuklu klozet takımı var. İkili takım yetmiş dokuz doksan beş. Havlu ayak paspasları var. Nakışlı ürünler on dokuz doksan beş. Philips'ten kulak içi kulaklıklar gelecek otuz dokuz doksan beş. Erkeklere gömlek çeşitleri var. Cepli ürünler klasik kalıp otuz dört doksan beş. Kadınlar için de pijama altları olacak, farklı modelleri var. beş X large boya kadar var on bir doksan beş. beş taraklı sakal kesme makinesi olacak seksen dört doksan beş. Pritek'ten kolay kullanımlı kıl alma makinesi de erkekler için otuz dokuz doksan beş. Kız ve erkek çocukları için fermuarlı alt penyeler olacak beş on altı yaş arası yirmi dokuz doksan beş.
Bulmaca çeşitleri olacak. Çengel, kare her biri dokuz doksan beş. Roman çeşitleri gelecek arkadaşlar. Adet fiyatı on iki doksan beş. üç yüz parça tik tak oyunu otuz dört doksan beş. Ahşap çak tak seti var yirmi iki doksan beş. Yine çeşitli oyuncaklar. Bultak bahçeli ev on dokuz doksan beş. Ahşap bloklar yirmi dokuz doksan beş. Agresif toplarla eğitim oyunu var. Ahşap otuz dokuz doksan beş. Oyuncak Boni kedi köpek yirmi dokuz doksan beş. Sürtmeli spor polis arabası yirmi dokuz doksan beş. Pompalı tüfek var on bir doksan beş. Peluşlar olacak yirmi beş santim on beş doksan beş. Lisanslı pipetli bardaklar iki doksan beş. Sürtmeli jipler yirmi iki doksan beş. Hafıza eşleştirme kart oyunu on iki doksan beş. Oyuncak ev seti de var on bir doksan beş. Oyuncak kartela iki litre dokuz doksan beş. Doktor set dokuz doksan beş. Çocuk boyama kitapları dört doksan beş.